18 Mayıs Pazartesi akşamından yeni bir haftanın başlangıcından umut, huzur ve mutluluk dolu bir hafta geçirmemizi diliyorum siz değerli dostlarıma. Umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır. Ben hiçbir zaman umudumu yitirmedim. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Çevrenize virüsü değil, umudu bulaştırmanız dileklerimle. Televizyon programlarında, ana haber bültenlerinde çokça göremeyeceğiniz dünyadaki güzel gelişmelerle ve farklı bakış açılarıyla bu akşamki canlı yayınımda da sizlerin karşısındayım. Her şeyden önce bugün Kars'ta ne yazık ki iki vatan evladımız şehit oldu. Değerli aslan parçalarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimize ve acılı ailelerine de başsağlığı ve sabır diliyorum. Bugünün bir başka önemli özelliği daha var. Türkiye Cumhuriyeti'nin ağır kayıplarından birisi olan cüzzamla böyle vermiş olduğu savaş neticesinde dünyada bir ilklere imza atan ve Türkiye'deki cüzzam vakalarını çok aza indiren değerli Profesör Doktor Türkan Saylan'ın da ölüm yıl dönümü. Tabii Türkan Saylan deyince özellikle son ölmeden önceki son yıllarda kendisine yapılan haksızlıklar ne yazık ki gözlerimizin önüne geliyor. Ergenekoncu işte devleti yıkacak, edecek gibilerinden hakkında davalar açıldı. Ardından vatandaş olarak bırakın kurumsallıkları, bazı vatandaşlar ne yazık ki bir insana bile söylenmeyecek olan cümleleri çok değerli bir hanımefendiye küfüre vardırırcasına ne yazık ki söylediler. Bugün Ramazan günündeyiz, Ramazan'dayız ve insanların daha çok düşünmesi gereken dönemlerden birisi, özel aylardan bir tanesi. Hani o vicdanları sızlıyor mudur acaba? Türkan Saylan'a hakaretler yağdıran o insanların Twitter'da olsun, Facebook'ta olsun vicdanları sızlıyor mudur? Yani bu işin bu dünyasından öte öbür dünyası da var. Bir insanı tanımadan, bir insanın fikrini tam olarak bilmeden eleştirmek, hele hele ki ona hakaretler, küfürler sallamak ölü eti yemekten başka bir anlam taşımıyor Kur'an-ı Kerim'de ve kul hakkına giriyor. Yani ödenemez bir borcun altına girdiğinizden haberiniz var mı? Çok teşekkür ederim. Cuma akşamı yapmış olduğumuz canlı yayında iki soru sormuştum. Yani 14 günde bitirilebilecek olan karantina süreci neden bugün itibariyle 16. gündeyiz? Yarın 19 Mayıs 17. gün olacak ilk çıktığı günden bu yana. Neden 3 ay boyunca uzatıldı? Neden tüm dünyada 14 gün tamamen bütün ülkeler karantina uygulamadı? Ve bizzat Fahrettin Altun'un açıklamasındaki o yerli ilaç neden medya tarafından gölgelendi diye. İki tane soru sordum. Siz çok değerli dostlarım sayesinde birçok yere ulaştı. Hala da cevap alabilmiş değiliz. Arada da bazı böyle hakaretlere varan, tehditlere varan mesajlar da geldi. Hiç önemli değil, umursamıyorum ama onlara sadece şunu söylüyorum.
Birincisi kul hakkı yiyorsunuz. İkincisi ölü eti yiyorsunuz. Bakın Ramazan gününde bunu söylüyorum. Yani mübarek Kur'an-ı Kerim'i açın bakın. Eğer ki bir fikriniz varsa beni ikna edebilecek ya da iki soruma cevap verebilecek, işte Facebook'ta hiçbir küfür harici yorumu silmiyorum. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Ama yoksa da bir görüş belirtemezsiniz. Beğenmedim diyebilirsiniz, beğendim diyebilirsiniz. Hiç önemli değil. Fakat şunu unutmayın ki her sorulan soruya, her yapılan yoruma devlet düşmanı, hükümet karşıtı bunlar, hükümet düşmanı gibi bakmayın. Düşünen, soru soran, nedenini sorgulayan insanlardan hangi görüşe sahip olursa olsun zarar gelmez. Çünkü aslında onlar eksikliğe dikkat çekmeye çalışan dostlardır. Bakın yine Allah rahmet eylesin, Uğur Mumcu 30 yıl önce o sümüklü hakkında bu ülkeyi yetiştirdiği insanlarla ele geçirmeye çalışacaktır diye Fethullah Gülen için söylemedi mi? Yine rahmetli Kamer Genç mecliste bakın bu Fethullah Gülen ülkeye zarar verecek demedi mi? Yine bazı milletvekilleri eline kağıdı böyle alıp da bakın üniversite sınav sonuçları ve askeri liselere giriş sınavları çalınmış, bilginiz olsun dediğinde yine bana vermiş olduğunuz, Facebook'uma yazmış olduğunuz tepkileri gösterdiniz. Hükümet karşıtı bunlar, hükümet karşıtı diye. Ne oldu 2016 yılında? O uyarılan, o sümüklü kalkıp da bu ülkeyi devirmeye çalışmadı mı bu cumhuriyeti? Hepimiz zarar görmedik mi bundan? Ekonomimiz olarak, dünyaya karşı karizmamız olarak hepimiz zarar gördük. Bakın diyorum ki yine nedenini sorguluyorum ve uyarıyorum. 2 hafta içerisinde bitmesi gereken karantina neden 3 aya yayıldı? Bizzat Cumhurbaşkanı'nın yanındaki ismin açıklamış olduğu yerli ilaç neden medya tarafından gölgeleniyor? El üstünde tutulması gerekirken soru soran insanların hükümet düşmanı olarak ilan ediliyor. Bizzat Sayın Cumhurbaşkanı demedi mi? FETÖ'nün kalıntılarını hala temizleyebilmiş değiliz diye. Bakın uyarı yapıyorum. Türkiye'deki insanların sağlığına, Türkiye'nin ekonomik olarak zarar görmesine sebep olan belki Rockefeller'lerin ajanı, belki emperyalizmin ajanı, belki FETÖ'nün kalıntıları hala içeride olup da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bu korona sürecinde yanlış yönlendiriyor olabilir. Bunu sorgulayacağınıza insanların kimliklerini lütfen sorgulamaktan vazgeçin. Evet, doktor değilim. Ben ilaç tarifi vermiyorum ki. Ben bizzat bulunmuş olan ilacın haberini sunuyorum sizlere. Duymanızı istiyorum. Yani habercilik yapıyorum. Ana haber bülteni kimliğimi de sonuna kadar en güzel biçimde sergilediğime, başarıyla yaptığıma inanıyorum. Bakın sizlere bir cümle okuyacağım. Dünyanın yıllardır beklediği salgın yabani bir hayvanla bulaşıp başladı. Tüm ülkeler buna yenik düştü. Ekonomilerde ölümcül etkiler yarattı. Ticaret tüm dünyada durma noktasına geldi. Dükkanlar, mağazalar boş kaldı. Tüm gezegene yayılan virüs aşırı derecede ölümlere yol açtı. Çin gibi başarılı ülkeler oldu. Sebebi insan Karantina kuralları uygulamasıydı. Her yerde maske ve ısı ölçer kullanıldı. Dikkatinizi çekmek istiyorum sıradaki cümleye. Başta insanlar kısıtlı yaşamı kabul etmese de korkudan alıştırıldılar. Şimdi diyebilirsiniz ki ya Mustafa Bey bu cümlede ne var? İşte yaşadığımız süreci anlatıyor. Bu paragraf nereden biliyor musunuz değerli arkadaşlarım? Rockefeller Vakfı'nın 2010 yılında Kilitli Yaşam Senaryosu isimli yapmış olduğu senaryodan 2010 yılında 10 yıl önce Rockefeller Vakfı'nın yazmış olduğu cümleleri okudum sizlere. Bugünü anlatmıyor mu? Aynısını anlatmıyor mu? Son cümleye dikkatinizi çekmek isterim. Başta insanlar kısıtlı yaşamı kabul etmese de korkudan buna alıştırıldılar diyor. 10 yıl öncesinden bugünü bahsediyor. Başta Türkiye olmak üzere dünyanın birçok ülkesindeki televizyona çıkan koca koca amcalar ne diyor bize? Normal yaşam, normal, düzeltiyorum. Yeni normal, yeni normal, yeni normal. Yeni normal diye bir şey kabul etmeyin arkadaşım. Bu senaryo 10 yıl önceden yazılmış. Rockefeller Vakfı'nın dünyaya biçmiş olduğu bir senaryo bu. Tarihi de 2010. İnternete girip bunu birçok gazetede de okuyabilirsiniz. Türkçe'ye de çevrildi. Peki neden bu oluyor? Medya bilinçli olarak sizleri korkutuyor arkadaşım. Bakın bir ana haber bülteni sunucusu olarak söylüyorum. 5 aydır bütün dünyada insanoğlu korkutuluyor. Yani eğer ki önlem alıyorsanız, eğer ki dışarı çıktığınızda sosyal mesafeye, maske takmanıza, insanlarla ilişkilerinize özen gösteriyorsanız, mecbur kalmadıkça evden dışarı çıkmıyorsanız, ya bu virüsün size bulaşma şansı yok ki. Ağız yoluyla, burun yoluyla ve göz çevresi yoluyla bulaşabilen bir virüs. Ama öyle bir korkutuluyorsunuz ki sanki gece yarısı silahlarla gelecek bu virüs size bulaşacak edecek diye. Bilim kurulu üyelerinden tutun da koca koca o televizyonda çıkan bazıları kripto olan, korkutmak için konuşan o çok saygın büyük insanlara kadar korkutuluyorsunuz. Bakın bana gelen mesajları sizlerle paylaşayım. İsim vermeden ben de ölene kadar hepsi sır olarak kalacaktır. Hemen sizlerle paylaşayım. Bir değerli arkadaşımız şu yazmış bana. Hiç tanımıyorum bu arada bu mesaj atan kişileri. İkinci dalga gelecekmiş Mustafa Bey. Korkmaya başladım. Aşırı derecede korkuyorum. Bir başka arkadaşımız çok korkmuş durumdayım. İntiharı düşünüyorum Mustafa Bey. Bir başkası her gün farklı şeyler duyuyoruz. İyi değilim. Her gece odamda ağlıyorum. Bir başkası işsizim. 2 yıl diyor herkes, intiharı düşünmeye başladım diyor. Bir başkasıysa bana mesaj atan değerli izleyenim, 6 aylık hamileyim Mustafa Bey. Yaşadığım korkudan bebeğime bir şey olacak diye korkmaya başladım artık diyor.
Peki medya neden korkutuyor? Neden bugün Türkiye'de intihar vakası yaşandı? Haberiniz oldu mu ana haber bültenlerinde? Bugün alacak verecek kavgasından dolayı cinayet işlendi. Haberiniz oldu mu ana haber bültenlerinde? Bugün evinde bizzat kocası tarafından şiddet görülen, öldürülen kadın oldu. Duydunuz mu ana haber bültenlerinde? Bunlar size verilmiyor çünkü. Size sadece korkun isteniyor. Ama korkarken de koronavirüs illaki geçecek. Koronavirüsün haricinde kalıcı psikolojik bozuntular bırakılmak isteniyor. Belki işte hani herkes bir çiptir tutturdu gidiyor ya. Belki de bütün dünyanın bozulan psikolojisi neticesinde böyle sinirlerinizi gevşetici hap değil de bunun en güzeli bir çip var diye de yanaşabilirler önümüzdeki günlerde. Bu kadar korkutmanın başka hiçbir anlamını bulamıyorum. Bilim kuruluna kişisel olarak saygı duyuyorum. Ben hayatımda kimseye hakaret etmem. Fakat benim için hiçbir geçerlilikleri yok bilim kurulunun. İşte dün annem 65 yaşındaydı. Saat 12 ile 6 arasında 41 derece İzmir'de sıcağın olacağını, çarpıcı sıcak olacağını bile bile 15 gün önceden meteorolojik veriler sunulmuşken kalkıp da 65 yaş üstünün Allah'ın sıcağında dışarıya çıkartılmasına onay verdiler. Başka ne yaptılar? Bir başka bilim kurulu üyesi berberler ve alışveriş merkezleri açılırken dedi ki, televizyonlara çıkıp söylediler bunu. Hatırlarsınız, ben berbere gitmeyi düşünmüyorum daha bir süre dedi. Bir başkası da alışveriş merkezlerinin önündeki kuyruğu aklım almıyor dedi. Kusura bakmayın bilim kurulu üyeleri ama sizin hala o koltukta oturmanızı benim aklım almıyor. Eğer ki alışveriş merkezlerine insan sağlığı açısından gitmek tehlikeliyse siz gitmiyorsanız, berbere siz gitmiyorsanız, yaşlı insanlar şapka taksın çok sıcak dışarı deyip de bu kurallara izin veriyorsanız yazıklar olsun zaten sizin bilim insanlığınıza. He kardeşim, biz önerdik, biz izin vermedik, biz bunlar olmasın dedik ama ne yazık ki kabul edilmedi, uygulandı diyorsanız da sizler insan sağlığını korumakla yemin etmiş olan, Hipokrat yemin etmiş olan insanlarsınız. Eğer ki insanlara tehlike oluşturulacak kararlar alınıyorsa ve bizlerin sözü dinlenmiyorsa bu makamlarda bizim işimiz yoktur diye istifa edersiniz. Ben de sizleri alkışlarım. Aksi takdirde sizlerin o koltuklarda oturmasına açıkçası anlam veremiyorum, şey demiyorum yani, düşünemiyorum. Arkadaşlar korkmayın, inanın bu insan yapımı bir virüs. Ben bunu Şubat ayından itibaren sürekli olarak söylüyorum. Ardından bana destek çıkan dünya çapında açıklamalar var. Bu insan yapımı olması sevindirici bir olay aslında. Çünkü bunu yapan zaten önlemini de almıştır. Yani ilacın aşısını da bulmuştur. Şimdi sizlerle paylaşayım. 2008 yılında AIDS'e sebep olan HIV virüsünü bulduğu için, tespit ettiği için Nobel ödülü alan Fransız profesör doktor virolog Luc Montagnier Yapmış olduğu açıklamada Google'a girin bakın. Bu virüsün içerisinde HIV virüsünün RNA'larına rastladım dedi. Yani bu virüs tam anlamıyla doğal bir virüs değil dedi. Ardından Amerika Birleşik Devletleri'ne görev yapan Türk Profesör Doktor Sayın Derya Unutmaz Habertürk'te katılmış olduğu bir programda, Didem Arslan'ın programında tam anlamıyla bu virüse yarasalarda rastlamadık dedi. Didem Arslan sıkıştırdı, daha doğrusu sorular sordukça, yani bu muhtemelen laboratuvarda bir kaza oldu ve laboratuvarda kaza neticesinde bu virüs yayılmış olabilir dedi. Bakın bunu söyleyen bilim insanı, ben söylemiyorum. MI6 İngiltere gizli servisi, Amerika Birleşik Devletleri'nin CIA, Alman BNP gizli servisleri bunun Çin'den, yani bir şekilde yapılmış olan el yapımı bir virüs olduğu konusunda da istihbaratı verilere medya ile paylaştılar. Kendi ülkelerinin medyalarıyla paylaştılar. Mantıksız gelen bir başka bir şey, bakın kedi viyaklasa inanın hepimizin hani ciğeri dağlanır, üzülürüz. Bu ayrı bir konu. Dünyada hiç kimse ölmesin. Dünyada düşmanım dahi ölmesin. Bunu çok net söylüyorum. Ama bugüne kadar yani hiç mi arkadaş bir tane dünya liderine bulaşmaz bu? Bakıyorsunuz haberlere, Donald Trump'ın bizzat yaverinde koronavirüs tespit edildi dendi geçen hafta. Donald Trump'ta hiçbir şey yok. Kızı Ivana Trump'ın korumasında koronavirüs çıktı. Ivana Trump'ta hiçbir şey yok. Amerika Birleşik Devletleri'nin ikinci ismi Mike Pence'in sözcüsünde çıkıyor. Mike Pence'te bir şey yok. Enteresandır. Hollywood filmi seyreden, Amerika'yı bilen ya da arkadaşlarım için söylüyorum. Bir uyarı aldıkları an Amerika Birleşik Devletleri'nin 1 ve 2 numaralı isimleri özel sığınaklara götürülürler. Düşünebiliyor musunuz? Mike Pence geçtiğimiz 2 hafta önce bir pandemi hastanesine gitti. Bütün doktorlarda yatan pandemi hastanesinde hastada maske var. Bir tek Mike Pence maske takmıyordu ve çok rahattı. Donald Trump geçtiğimiz hafta maske fabrikasına gitti. Hiç kimse maske takmıyordu. Yani bütün dünya maske taksın derken dünya liderlerinin maske takmaması bizzat ilacında, aşının da varlığını gösteriyor arkadaşlar. Peki bu ne derseniz, bu yeni bir yüzyıl yaratmanın ilk ayağıydı. Yani bu bitecek, birkaç yıl sonra başka bir şekilde gelecek. Bu ilk ayağının da amacı dünya devletlerindeki ekonomileri sallamaktı. Şirketler toplanacak emperyalist güçler tarafından, ardından borçlandırılmak suretiyle devletler bizzat istediklerinin yapılması için satın alınacaktı. Ülkeler, devletler satın mı alınır kardeşim derseniz, önce Türk olan, ardından Yunanlılara, ardından Hollandalılara, şimdi de Katarlılara satılan bir banka var. İsim vermeyeyim reklam olmasın diye.
Çiftçilerin, yani koca Trakya'nın 3'te 2'si o bankada ipotekli durumda. Ülkeler bizzat satın alınır. Öyle topla tüfekle girmelerine de gerek kalmaz. Bugün çok enteresan bir gelişme oldu. Şimdi dünyada bir suçlu aranıyor. Bence bu virüsü çıkartan Amerika Birleşik Devletleri, yani emperyalizm. Buna başka dünyada kimsenin gücü yetmez. Fakat özellikle Trump en başından beri bunun adı Çin virüsü, Çin virüsü diye diye bütün dünyayı işledi ve bu ihalenin Çin'e kalmasını istiyor. Bugün Rusya da kabul etti bu iş soruşturulsun diye. Dünyada toplam 100 ülke Çin'in soruşturulmasını istiyor. Bakın devamında ne olacak biliyor musunuz? Amerika Birleşik Devletleri geçtiğimiz haftalarda 2 trilyon dolar halkına para dağıttı. Dün aldığı yeni kararla 3 trilyon dolar daha dağıtıyor. Bunların hepsini Çin'e suçladıktan sonra tazminat talep edecek bütün dünya Çin'den ve Çin'in bir 10 yıllık 20 yıllık geriye götürülecek ekonomik olarak, gelişme olarak beli kırılacak. Amerika Birleşik Devletleri tıpkı Irak'ta ben sana demokrasi getirdim, faturası da bu arkadaş deyip petrollere çöktüğü gibi Çin'e olan 11 trilyon dolar borcunu halkına şu an dağıttığı o paralardan düşecek ve bütün dünyanın gözünde de Çin'i sanki bu olayı yaymış gibi mimleyecek. Şimdi arkadaşlar korkmayın diyorum ya, bakın hiçbir şeyi küçümsemiyorum. Asla, bu önemli bir rahatsızlık, bu öldürücü bir virüs. Sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. Bugün son olarak rakamlara bakmadım, affınıza sığınıyorum ama dünya genelinde 300 bin kişi, Türkiye'de de zannedersem 4100 kişi civarında koronavirüsünden dolayı insanlar öldü. Bu kadar evlerimize kapatıldığımız, bu kadar korkutulduğumuz halde. Size 3 tane rakam açıklayacağım. Sizler için bizzat Sağlık Bakanlığı'ndan edindim bu rakamları. Her yıl Türkiye'de, hani bu koronavirüs diyoruz ya, aslında ismi, bu yılkinin ismi Covid-19. Bu bir korona ailesinden geliyor. Yeni bir çocukları gibi düşünün. Asıl koronavirüs ailesi diye bir virüs var. Koronavirüsten geçen yıl Türkiye'de, yani Covid-19'un abisinden diyeyim, ölen kişi sayısını biliyor musunuz? Ben hiç duymamıştım. Sadece sizler için araştırırken bakayım dedim. Geçtiğimiz yıl Türkiye'de koronavirüsten dolayı 12 bin kişi öldü. 12 bin kişi öldü. Haberimiz bile olmadı. Kimse söylemedi. Geçen yıl dünyada 7 milyon insan normal grip ve gripin tetiklediği hastalıklar neticesinde yaşamını yitirdi. Ve bu 7 milyon yaşamını yitiren kişiden dünya çapında geçen yıl 1 milyonu koronavirüsünden dolayı öldü. Bakın bunların hiçbirini duymamış. Ben de duymamıştım. Dünyada geçen yıl 1 milyon kişi koronavirüsten dolayı öldü. Türkiye'de geçen yıl 12 bin kişi koronavirüsten dolayı öldü. Peki neden bu yılki koronavirüs bu kadar dünya çapında şalterlerin inmesine sebep oldu? İşte Çin'in belini bükmek, yeni bir yüzyılın başlangıcında yeni güç unsurları oluşturabilmek adına. Başka bir detay vereyim, hani Remdesivir, Remdesivir dedim ya ben sizlere. Anladığım kadarıyla bütün dünya bu Remdesivir üzerinde karar verecek. Çünkü Japonya kabul etti, Amerika Birleşik Devletleri kabul etti. Bunun yanında bir 50 ülke daha Remdesivir'i onaylı ilaç kabul etti.
Son 10 yılda dünya çapındaki salgınlara iyi gelen tek bir ilaç var. O da Remdesivir arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. İlaçlar mı hastalıklara göre üretiliyor yoksa hastalıklar mı ilaçlara göre üretiliyor? Bunun düzeltiyorum. Hastalıklar mı Remdesivir'e göre üretiliyor? Bunun da takdirini sizlere bırakmış olayım. Hadi gelin şimdi televizyonlarda duyamayacağınız güzel haberleri sizlerle paylaşayım. Hafta sonu canlı yayınımız yoktu. Hafta içi her gün 21.05'te gerçekleştiriyoruz. Neler olduğunu hızlıca geçeyim. Amerika Birleşik Devletleri'nde Moderna ismindeki bir şirketin geliştirdiği aşı insanlar üzerinde olumlu sonuçlar verdi arkadaşlar. Bangladeş'te doktorlar mevcut olan iki tane ilacı uygun ölçülerde karıştırdılar ve 60 korona hastasına uyguladılar. 60'ı da iyileşti. Patent almak için başvurdular. %100 sonuç aldılar. İki ilacı karıştırarak hasta iyileştirmesi konusunda. Bir diğeri Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bir firma %100 koronayı engelleyen antikor üretti ve artık aşı çalışmaları yapılmasına bile gerek yok. En iyi yol bu dedi. %100 engelliyor. Vücuda girmesini engelliyor. Amerika'da keşfedilen antikorun. İtalya 3 Haziran'dan itibaren Avrupa'nın en yıkılmış ülkesiydi. 3 Haziran'dan itibaren bütün Avrupa Birliği ülkelerine kapılarını açıyor. Normalleşmeye çok fazla dönülüyor. Sizlere haberlerde sevinin diye, umutlanın diye verilmiyor. Korkuya devam edin isteniliyor. Almanya'da son 24 saatte ölüm sıfır. Çok güzel bir olay. Mutluluk olduğu için söylüyorum. Almanya'da 24 saatte ölen kimse olmadı arkadaşlar. Trump bir açıklama yaptı. Aşı olsun olmasın dedi. Artık dedi normale dönüyoruz. Çünkü birçok hastalıkta aşısı yok dedi. Kendi kendine geçiyor. Artık dedi ben aşıyı bekleyecek durumda değilim. Normale geçiyorum diye bir açıklama yaptı. Şimdi arkadaşlar hani bizde de çok güzel sonuçlar almaya başladık. O sağlık personellerimizin hepsinden Allah razı olsun. Gerçekten müthiş işler başardılar ki verileri bu kadar düşürdüler. Size şunu soracağım. Bu arada okulların bu sezon bittiğini 2 ay önceki videomda söylemiştim. Hani bunu da Türkiye'de tek ifade eden kişi oldum. Sebebi de şuydu benim yapmış olduğum mantıkta. Turizm Bakanı Mayıs ayının sonunda sezonu açıyorum demişti. Ben de şunu ifade etmiştim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin para ihtiyacı olacak haliyle bir şekilde. Turizm sezon Türkiye'nin en büyük turizmcisinin Turizm Bakanı olduğu bir ülkede siz okulları bu dönem unutun dedim. Yani bu dönem okullar falan bitti dedim. Bugün Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da okullar bu dönem için bitti dedi. Şimdi turizmle ilgili bir şey soracağım. Anladığım kadarıyla Trump'ın bu açıklamasıyla da birleştiriyorum. İşte mevcut olan aşılarla vesaireyle. Bu olay kendi kendine geçilmesine bırakılacak gibi. Yani normal grip gibi hastalananlar hastaneye gitsin, edilsin mantığına bırakılacak. Çünkü turizm sezonu açılıyor. Yurt dışından hadi bu yıl için turist gelmediğini farz edin, 5 milyon turist geldi. 5 milyon turist Türkiye'de 14 günlük karantinaya alınmayacak. Bunlar otellere gidecekler, bizlerle temas edecekler, bakkalıyla, çakkalıyla vesairesiyle. Ardından belki de buradan virüsü kapıp Avrupa'ya götürecekler. Yani anladığım mantıkla ve bir televizyon programı sunucusu olarak ben sizlere şunu söyleyebilirim ki arkadaşlar, önümüzdeki günlerde bir hafta sonra olur, 15 gün sonra olur, böyle yavaşlayan şekilde sizlere 2 gün farklı haberler verilecek. Hiç kimse koronanın nasıl bittiğini, geçtiğini fark etmeyecek. Eğer ki hadi kardeşim bunu da amma uydurdun ya, amma salladın dersen ben sana bir şey söylerim. İdlib'de ne oluyor bana bizi birisi anlatabilir mi? Suriye'de ne yapıyor bizim askerlerimiz? Yani şu anda ne yapıyorlar? Biri açıklayabilir mi? Libya'da neler oluyor açıklayabilir misiniz? Biliyor musunuz? Çünkü sizlere sunulan haberler kadar bilgidarsınız. Sizlerin bakış açısının çevrileceği yer kadar haberdarsınız. Bunu da asla unutmayın. Yarın 19 Mayıs ağırlıklı olarak anekdotlarla harika bir programla karşınızda olacağım. Bir kez daha bugün şehit olan o iki evladımıza Allah'tan rahmet, milletimize başsağlığı diliyorum. Türkan Saylan'a da gani gani rahmet diliyorum. Bugün aramızdan ayrılmıştı. Umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır. Ben hiçbir zaman umudumu yitirmedim. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Çevrenize virüsü değil, umudu bulaştırmanız dileklerimle. Yarın 19 Mayıs saat 19'da balkonlarda olacağız. Belediyeden rica ediyorum, belediyelerden 23 Nisan'da bütün uyarılarıma karşın gerçekleşmedi. Allah aşkına senkronize olması için insanların hoparlörlerden İstiklal Marşı'nı belediye hoparlörlerinden yayınlayın ki aynı anda bağıra çağıra İstiklal Marşı'nı söyleyelim. 21.05'te de canlı yayında görüşelim. İyi akşamlar dilerim.